Soru 4. Aşağıdaki determinantları hesaplayınız. A şıkkıyla başlayalım. Verilen matrisin determinantını bulunuz. Matrise baktığımızda 6 satırımız, 6 sütunumuz var. 6'ya 6 bir matris. Ama özel bir matris verilmiş. Oldukça fazla sıfır var. Biliyoruz ki eğer ki bir matris üst köşegen veya alt köşegen ise, ikisinden herhangi biri ise köşegendeki elemanların çarpımı determinantı verir. Mesela A, B, C, D 4'e 4 bir tane tanımlayalım. Üst tarafın tamamı 0 olursa alt tarafın olmasına gerek yok. A, B, C, D'nin çarpımı determinantı verir. Veya alt tarafın tamamı 0 olur, üst tarafın olmasına gerek yok. Yine A, B, C, D'nin çarpımı determinantı verir. İkisi 0 olursa zaten çok daha güzel. Yine A, B, C, D'nin çarpımı determinantı verir. Bu bir determinant özelliğidir. Burada da şimdi köşegende A, B, C, D bu şekilde köşegende elemanlar elde edip altı veya üstü sıfırlamak için elementer satır işlemlerini kullanacağız. Burada ilk olarak ne yapmamız lazım? Birinci ile 6. satırın yerini değiştireceğiz. Bunu yukarı getireceğiz. Buradaki ikinci ile beşincinin yerini değiştireceğiz. Bir de burada 3 ile 4'ü yer değiştirirsek böyle bir matrise ulaşacağımız gözüküyor. Fakat bir matriste iki satırın yerini değiştirdiğimizde determinantın işareti değişir. Böyle bir püf noktamız vardır. Bu nedenle kaç defa değiştirme işlemi yaptıysak o kadar sonucu eksi 1 ile çarpmamız gerekir. Şimdi biz buradaki yapacağımız işlemleri bir belirleyelim. R1 ile R6'yı yer değiştirdik. R2 ile R5'i yer değiştiriyoruz. R3 ile R4'ü yer değiştiriyoruz. Bunların her bir yer değiştirmeden dolayı determinanta eksi 1 çarpanı gelir. 3 defa yer değiştirdiğimiz için 3 defa eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 1 yazacağız. Eksi 1'in 3. üssü diyelim. Ve bunların hepsini tek hamlede yapalım şimdi. Bunu en üste getirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu 2'ye getirdik. 0, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu 3'e getirdik. 0, 0, 3, 4, 5, 6. Sonra dördüncüdeki bu olacak. 0, 0, 0, 4, 5, 6. Beşincide ikinci satırımız olacak. 0, 0, 0, 0, 5, 6. Altıncıda ise birinci satırımız olacak. 0, 0, 0, 0, 0, 6.
Ve görüleceği üzere buradaki düz çizgi çizilmesinin bir anlamı var. Düz çizgi direkt determinant demektir. Başına det yazmadan düz çizgi yazdığımızda bunun determinant olduğunu anlamamız lazım. Bu soru da onların farkındayız üzerine sorulmuş bir soru. Mesela buradaki A'yı mutlak değer içine atmışlar. Bir matrisi mutlak değer içine atmak o matrisin determinantı anlamına geliyor. Şu gördüğümüz şey determinant A2 demek. Neyse, bunu da söyledikten sonra bakalım. Köşegenin altını sıfırladık mı? Evet, sıfırladık. Artık bizim köşegen özelliğini kullanabiliriz. Köşegendeki elemanların çarpımı bunun determinantını veriyor. Fakat 3 defa yer değiştirme yaptığımız için eksi 1'in kübünden de bir eksi 1 geliyor. Eksi 1 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6. 30, 120, 360, 720. Eksi 720 bu matrisin determinantıdır. Burada kofaktör yöntemiyle birinci satırı seçip ikinci satırı seçip o şekilde devam edebilir miydik? Devam edebilirdik. Biraz uzun olurdu. Yapar mıydık? Yapardık. Sadece uzun olurdu. Geldik B şıkkına. A matrisinin determinantı 2, B matrisinin determinantı 3 olan 3 çarpı 3 boyutlu A ve B matrisleri için 2 çarpı A çarpı B değerini hesaplayınız demiş. Yani 2AB'nin determinantını hesaplayın diye soruyor. Burada da determinant özelliklerini kullanacağız. Şimdi burada bir matrisin önünde 2 varsa bu 2 ile bu A ile B'nin çarpımında oluşan her bir satırı çarpacağız. Bir matrisin bir satırını herhangi bir sayıyla çarparsak determinant da o sayıyla çarpılır. Biz 2 ile AB'nin bütün satırlarını çarpacağız. 3 tane satırını çarpacağımız için 3 defa determinantı 2 ile çarpmış oluruz. Kısacası AB burada kaça kaç bir matrisse A 3'e 3, B de 3'e 3. İkisinin çarpımı 3'e 3 bir matris olur. Biz 2'yi 3 defa bunun satırlarıyla çarpmış olacağız. O yüzden bu 2, 2'nin 3. üssü olarak başa çıkacak. Bu yandaki A çarpı B kaça kaç bir matrisse onu çarptığımız sayının üssüne satır sayısını veya sütun sayısını koymamız gerekir. Devam ediyoruz. Bunun ayrılışı iki tane matrisin çarpımının determinantı yerine ayrı ayrı determinantlarının çarpımını kullanabiliriz. İşte buradaki gördüğümüz 2AB matrisinin determinantını şu şekilde parçalayabilmemiz lazımdı. Buradaki AB'nin kaça kaç bir matris olduğunu belirledikten sonra 2'nin üstüne konulacak üssü belirledik ve bu şekilde ayırdık. A'nın determinantı 2, 2'nin 3. üssü 8. A'nın determinantı 2, B'nin determinantı 3, 6, 48 olarak B şıkkında bize sorulmuş olan bu matrisin determinantını bulduk. Geldik C şıkkına. A'nın determinantı 2, B'ninkisi 3. 3 çarpı 3 boyutlu bu A, B matrisleri. Böyle bir A'nın dördüncü üssü, B'nin transpozu çarpı A'nın eksi 1'i yani A'nın tersinin determinantının değerini hesaplayın demiş. A'nın dördüncü üssü, B'nin transpozu, A'nın tersi. Önce bu üçü çarpım durumunda olduğu için hepsini ayırıyoruz. A'nın dördüncü üssünün determinantı, bunların çarpımının determinantı ayrı ayrı bunların determinantlarının çarpımına eşittir. B'nin transpozunun determinantı, A'nın tersinin determinantı. Buradaki dördüncü üssü, A'nın dördüncü üssünün determinantıyla A'nın determinantının dördüncü üssü birbirine eşittir. Oradaki dört üssünü böylece dışarı aldık. Şunu biliyoruz. B'nin transpozuyla B'nin determinantıyla transpozunun determinantı birbirine eşittir. Bu nedenle bunun yerine direkt B'nin determinantını yerleştiriyoruz. A'nın tersinin determinantına geldiğimizde ise 1 bölü A'nın determinantıdır o da. Ya da buradaki eksi 1'i aynı burada dördüncü üs olarak dışarı aldığımız gibi eksi 1 üssü olarak da dışarı alabiliriz. Onun sonucu da buna getirir bizi. Yerleştirelim. A'nın determinantı kaçtı? 2 idi. 2 üzeri 4 çarpı B'nin determinantı 3. 1 bölü A'nın determinantı 1 bölü 2. Şununla şu bir tanesi gider 2 üzeri 3. Bu 8 eder. 3 ile de çarparsak bu C şıkkındakinin determinantı 24 olarak bulunmuş olur. Oldukça kaliteli bir determinant ve determinant özelliklerini kullandığımız soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.